Geçtiğimiz haftanın önemli gündem maddelerinden birisi toplumun tamamını ilgilendiren pahalılık meselesi. Türkiye genelinde yaşanan aşırı fiyatlar, yüksek fiyatlar pazar yerlerini ateşe çevirirken insanlar artık geçim sıkıntısını düşünür oldu. Otomobiller yollarda azaldı, dolmuşlarda binen insan sayısı azaldı ve insanlar artık kuruşların, liraların hesabını yapmaya başladı. Marulun 25 lira olduğu bir Türkiye'nin herkes farkına vardı. Peki bu pahalılığın Trabzon'a yansıması nasıldı? Trabzon'a yansıması diğer illerden biraz daha farklıydı. Trabzon aslında Türkiye'de sebze ve meyve ihracatında ilk 5 vilayet arasında olmasına rağmen sebze ve meyvenin en pahalı satıldığı illerden biri. Antalya'nın, Mersin'in, yani Akdeniz'in narenciyesi Trabzon üzerinden Rusya pazarına gidiyor. Ancak Trabzon bu nimetten hiçbir şekilde yararlanamıyor. Trabzon'da halen narenciye fiyatları başta olmak üzere sebze, meyve Türkiye'nin en yüksek fiyatı olan illerden biri. Hatta illerin başında. Trabzon geçtiğimiz hafta işte bunu tartıştı. Trabzon'un hemen bütün sorunlarına eğilen, sorunları yakinen takip eden Milletvekili Salih Cora bu pahalılık konusunu da dikkate alarak Trabzon sebze ve meyve haline, yani toptancı haline gitti. Toptancı halinde toplantılar yaptı, yetkililerle görüştü. Orada edinmiş olduğu ilginç bir intiba, bir izlenim vardı. Gürcistan akşamdan, geceden gelip Trabzon sebze ve meyve halindeki sebze ve meyveyi büyük oranda alıp Gürcistan'a götürüyordu. Yani Trabzon'a gelen sebze ve meyve ilk önce Gürcistan pazarına gidiyordu. Arkada kalanlar Trabzon'da kalıyordu. Cora işte buna müdahale etmek gerektiğini, bundan ötürü de Trabzon'da sebze ve meyvenin çok yüksek fiyattan alıcı bulduğunu ya da yüksek fiyata satıldığını ortaya çıkardığını ifade etti. Buna da müdahale edileceğini söyledi. Söyledi ancak sebze ve meyve halindeki toptancıların bir kısmı buna karşı. Bunun böyle olmadığını, bunun gerçeği yansıtmadığını, olayın Trabzon'un sebze meyveye uzaklığından kaynaklandığını ifade ettiler. Bu tartışma halen devam ediyor. Ancak ortaya bir gerçek çıktı. Trabzon nedendir ve her nedense maalesef Türkiye'nin en pahalı sebze ve meyvesini yiyor. Peki eskiden sebze ve meyvesi kendine yeten, özellikle Söğütlü, Yıldızlı ve Akçaabat'ın diğer bölgelerinde olduğu gibi kendine yeten bir şehir neden bugün bunu konuma geldi? Bunu doğrulandırmak için, doğru bilgilendirmek için ya da bilgi sahibi olmak için Trabzon tarihinde sebze ve meyvenin yerine ve konumuna bakmak gerekir. Ne yazık ki bugün başta Büyükşehir Belediyesi olmak üzere belediyeler tarıma henüz yönelmiş değiller.
Daha önce de ifade ettik, tekrar etmek istiyoruz. Trabzon Büyükşehir gibi bir belediyede bir tarım daire başkanlığı dahi henüz kurulmadı. İşte Trabzon'un geçtiğimiz hafta yaşanan ahvalinden birisi sebze ve meyvedeki bu yüksek fiyattı ve biz bunu gündeme getirdik. Trabzon'un geçtiğimiz hafta yaşadığı önemli bir diğer hadise ise Ulaştırma Bakanlığı'nın, yani Trabzonlu hemşerimiz Adil Karaismailoğlu'nun hazırlamış olduğu 2053 Ulaştırma ve Lojistik Ana Planı'nın Trabzon'daki yansımalarıydı. Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu çekirdekten yetişme ve gerçekten başarılı bir ulaşımcı. Yalnız konularına vukufiyetiyle değil, aynı zamanda Türkiye'yi en çok gezen bakanlardan biri. Daha da önemlisi Karaismailoğlu'nun açıklamış olduğu 2053 vizyon planının Türkiye'de bugüne kadar örneği görülmemiş harika ve geleceği kurtarmak isteyen çok önemli bir plan oldu. 2053 Ulaştırma bir anlamda vizyon planı belki en çok Trabzon'da tartışıldı. Trabzon'da tartışılmasının nedeni Trabzon Demiryolu'nun bu plan içinde görünürde olmamış olmasıydı. Halbuki Trabzon çok uzun yıllardır Erzincan-Trabzon demiryolu hattının bir an evvel denize inmesini ve Trabzon'un artık ulaşımda lojistik bir üs haline gelmesini savundu. Daha önce bununla ilgili olarak Sürmene'de lojistik bir merkez kurulacakken son anda ne olduysa oldu, Trabzon'un elinden alınarak İyidere'ye kaydırıldı. Bugün İyidere Lojistik Merkezi son sürat devam ederken Trabzon ne yazık ki yatırım adası hala beklemekte. Yani Trabzon bir yandan demir yolunu almaya, demir yolunu bağlamaya çalışırken diğer yanda kendi içinde lojistik bir üs, bir yatırım bölgesi oluşturmanın peşinde. Ancak ve ne yazık ki siyaset bugün için buna izin vermiyor. İşte 2053 Ulaştırma Vizyon Planı'nda Trabzon Demiryolu'nun olmaması şehirde gerek İhracatçılar Birliği'nde gerek diğer sivil toplum örgütlerinde ve hatta siyasetin dilinde en çok konuşulan, tartışılan meselelerden biri. Trabzon gerçekten kendi içinde tartışmasını yapabilen, doğruyu en iyiyi, güzeli bulmaya gayret eden bir şehir. Ancak bir diğer şanssızlığı ise ne yazık ki siyasetten ötürü, yani beklentisine bir türlü ulaşamıyor. Kendi içinde hazırladığı projeleri ne yazık ki hayata geçiremiyor. Demiryolu tartışmaları da işte bunlardan biri. Geçtiğimiz haftanın bir diğer gündem maddesi ise yıllardır Trabzon'un çeşitli bölgelerinde kurulması planlanan iftar çadırlarının Trabzon'da neden olmadığı konusudur.
Özellikle pahalılığın yüksek olduğu bir noktada doğru dürüst Ramazan'da iftar açamayan ya da doğru dürüst iftar açmak isteyen nice insanlar sokakta iftar çadırında iftarını yapıp evine gidebiliyordu. Yıllardır bu gelenek böyle devam etti. Aslında bu AK Parti'nin bir geleneğiydi. Ama ne yazık ki son dönemde Trabzon Büyükşehir Belediyesi artık iftar çadırından da vazgeçti. Trabzon Büyükşehir Belediyesi iftar çadırını angarya ya da israf olarak mı gördüğü için bundan vazgeçti? Şayet böyleyse Büyükşehir'in israf üzerinden yaptığı onlarca projeyi örnek olarak verebiliriz. Burada esas mesele insan, insana hizmet. Hele hele oruçlu bir insana oruç ve iftar vaktinde yemek sunabilme meselesinin kıymetini bilmek. Bütün mesele bundan ibaret. Geçtiğimiz hafta Trabzon'da öne çıkan konular bunlardı. Hepinize iyi haftalar diliyoruz.